Efendim Bloomberg H T Ana Haber devam ediyor. İTO Başkanı'nın açıklamalarına dönüyoruz. İTO Başkanı İbrahim Çağlar iş dünyasına iki yetmişten dolar satılması yönündeki çağrısına açıklık getirdi. Çağlar iş dünyası olarak desteğe ihtiyaçları olduğunu ancak kur sabitlemesi talep etmediklerini vurguladı.
Merkez Bankası'nın size iki yetmişten, iş adamlarına iki yetmişten dolar satması yönünde bir çağrınız oldu. Fakat bazı eleştiriler geldi bunun e, kamuya ve vergi mükelleflerine ciddi bir yük getireceği konusunda. E, Ekonomi Bakanı Nihat Zeybekçi de bu konunun gündemde olmaması gerektiğini söyledi. Neler söyleyeceksiniz?
Tabii bizim iki yetmiş planladığımız kur beklentisinin neticesindeki arzu ettiğimiz rakamdı. Biz bunu illaki Merkez Bankası bu parayı e, iki yetmişten borcu olan KOBİ'lere versin diye istemedik. Biz şunu örnek gösterdik. Dedik ki iki yetmiş bizim ihtiyacımız olan kur. Bu KOBİ'lerin bugün buna can suyuna ihtiyacı var. Bugün bu desteği almak mecburiyetindeyiz. Çünkü kısa vadeli borç otuz beş milyar dolar ve beklemediğimiz bir oran ortaya çıktı. Bu oranın ortası, ortaya çıkmasındaki sebep de dünyadaki konjektürden kaynaklanıyor. Sadece Türkiye'deki bizim e, iş dünyamızın yaptığı veya ekonomik kriz deyin, bunun dışında siyasi deyin, terör olayları deyin, seçimler deyin, buradan kaynaklanan bir şey değil sadece. Bu uluslararası piyasalarda çünkü bir e, yeni model oluşuyor dünyada. Ne oldu? Piyasalar daraldı, e, döviz fiyatları beklenmeyecek şekilde arttı ve buna ihtiyacımız var. Merkez Bankası'na referans gösterdiğimiz yer şurası. Merkez Bankası'nın bir yıllık karına eşittir diyoruz bu. Ha, Merkez Bankası'ndan bu desteği istemiyoruz. Bunu destek verebilecek Ekonomi Bakanlığı buna destek verebilir. Bize hazine buna destek verebilir. İşçi üzerindeki yüklerden bize ekstra bir indirim yapılabilir. Buradan e, sağlanabilir. O kadar çok enstrüman var ki bunun bu iki yetmişin aradaki o otuz otuz beş sentlik farkın karşılanması için enstrüman çok fazla. Ama bugün bunun tartışılıyor olması çok önemli. Bunun gündemde olması çok önemli. Çünkü reel sektörün bugün bu can suyuna ihtiyacı var.
E, onun dışında bu serbest kur ve serbest piyasanın uygulandığı bir ülkede bunun e, tam ciddi bir sıkıntı yaratacağı da söylendi. Neler söyleyeceksiniz?
Yani biz kurun sabitlenmesi, iki yetmişe sabitlenmesi gibi bir talebimiz yok. Zaten olamaz. Bu serbest piyasaya elbette ki aykırı bir şey. Bizim yaptığımız planda iki yetmişe göre biz hesabımızı yaptık. KOBİ'ler özellikle. Bu kısa vadeli borcun karşılanması lazım. Burada iki yetmiş bir orandır. Bunu karşılamak için az önce de söylediğim gibi birçok enstrüman var. Birçok enstrümandan bunun karşılığını sağlayabilirsiniz. Yani bunu kur sabitlemesi gibi algılarsanız evet elbette yanlıştır. Yani bize serbest piyasa ekonomisinde olacak bir şey değildir bu. Kur sabitlemesi zaten istemiyoruz. Kısa vadeli borçların çevrilebilmesi için istediğimiz bir o iki yetmişlik bir orandır.
Ankara Sanayi